Mustafa Kemal'in arzu ettiği sınırlarında değiliz bu ülkede.
Evet. Hayır değiliz. Maalesef bak en başında demin konuştuğumuz buralarda gidiyor işler ama o kadar hızlı gitmiyor. Yani bir sürü dalda bu böyle gidiyor. İndolojiyi kurmuş, ani nerede falan. Bunlar çok önemli. Hedef değiştiriyor ama bir yöne konabilir. En kötüsü orta eğitim çok kötü. Yani bu ben size söylüyorum. Vali Recep'in kafasını, kafa yapısını Milli Eğitim Bakanlığı'na sokamadık. Belki biraz Mahmut Bey zamanında vardı bir evvelkinde. Sizin fakülteden o. Bu maden fakültesinin dekanı nasıl bir arkadaş böyle? İnsanlar hep maden çıkarır diyor. Hayır, maden çıkarmadıkları devirler de var insanların.
Var, doğru. Doğru, doğru.
Evet, yani Neolitik devirde maden kullanılmazdı. Bu mühim bir değil tabii. Neolitik devre dönecek değiliz. Orman kesilir mi diyorsun, e maden çıkacak diyor. Yani sen orada ne altın çıkacağının envanterini sorsana bana. Nedir rezervi o dağların altını için?
Vallahi orada bol miktarda granit var.
Evet, onu biliyorum.
Ha, bu granit.
Hiç lüzum yok onları çıkarmaya. O yumuşak güzel bir granittir. Ben oturdum orada biliyorsun.
Ha, evet. Hayır.
Ha, onun için herif ne yapıyor biliyor musun? Bir tane Karadenizli müteahhit şeysi geliyor, taklidi. üç yüz ağacı kesiyor, maden ocağı işletiyor. Bütün köyün fıstık çamları kurudu. Açlık çeksinler de akıllanırlar yani. O onların bileceği iş.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Yapılan en kötü şey,
Evet. Ya altın altın yok orada belki yani.
hayır, olabilir.
Hayır, altın arayıcıları zaten serseridir yani. Ta on dokuzuncu asırdan bu asra kadar serseridir ama yani bir şeyin rezervini doğru dürüst tespit etmeden böyle bir memleketin bura baştan ayakta ormanlık değil üstelik.
Ha.
Yani son derecede sınırlı bizim bütün kaynaklarımız. Sen nasıl tahrip edersin ya Kaz Dağları'nı?
Hayır, en kötüsü ne biliyor musun?
Saçma sapan şey.
Maden alanını tahrip ettikten sonra ıslah etmemek.
Edemez efendim.
En kötüsü zengin bir ma- maden alanını alırsın. Mesela Belo Horizonte'de, Brezilya'da muazzam bir maden açılmış.
Evet. Evet. Evet.
Şehrin burnunun dibinde. Fakat herif sonra orayı öyle bir kapatmış ki şimdi orası şahane bir park.
Evet. Evet.
Böyle rehabilitasyon bizde yok.
Abi zaten ama hiçbir zaman natürel bir ormanla plantasyon bir olmaz ki.
O doğru, o doğru ama
Biliyorsun bunu. Yani plantasyon plantasyondur her şeye rağmen.
ama sen, hayır, sen natürel ormanı tekrar büyütebilirsin. Yani bu şeye bağlı.
Büyütebilirsin, evet.
Hayır, ben bu işlere dikkat edilmesi mesela çok önemli.
Politik adamı.
Bu eğitim meselesi. Adam diyor ki üç kişi var, oranın okulu kapatılır. Hayda, niye kapatılır? Mesela Mahmut Bey dedi ki kapatmam dedi. Niye kapatırsın ya? Üç tane çocuk okutur öğretmen gider, bir iki tane, bir de köylüleri okutur.
Evet.
Evet.
Yani bir sürü iş var köyde yapılıp öğretilecek.
Suya ve haritalara dönelim mi?
Dönelim, şimdi geldik haritaya.
Dönelim. Şimdi e, Atatürk'ün e, memnun olmadığı sınırlarda mıyız?
Ee, memnun
Su açısından.
Yani Mus Musul ve Kerkük'ü istiyordu Atatürk.
olmadığını evet istiyordu. Bu çok açıktı yani. Bu çok açık.
Misak-ı Milli içindedir.
Hiç gizlisi yok bunun.
Evet.
Halep'e başka bakıyordu.
Hı hı.
Selanik'e baksa da söylemiyordu. Çünkü bir diplomat şeyi vardı, uslubu.
Hayır, Selanik için demiş savunamayız dedi.
E, savunamayız demiş yani, giremezsin oraya, çok açık.
Savunamayız.
Çünkü Bulgaristan'la kavga edemezsin zaten.
Evet.
Buradan buraya girecek, düşünebiliyor musun? O bizim İstiklal Harbi'nden çıkmış artık yani, mahvolmuşuz.
Hiçbir şeyimiz yok. Bir felaket.
Orayı geçeceksin. Herif oraya üç kol ordunun hepsini oraya yemiş. Tam kapan onun adı.
Hı.
Herhalde İngilizler falan da seyredecek değiller manzarayı
Yani.
Evet.
yani.
Hayır, Atatürk hatırlıyorsun diyor. Siz diyor zannediyor musunuz ki ben istemiyorum diyor.
Evet, tabii.
Benim diyor babam, üç kardeşim orada gömülü diyor.
Selanik istenmez.
Yeah.
<laughs>
Ama savunamayız. Atatürk'ün en büyük özelliği realist olması.
Evet.
Hayalci değil. Yani Enver'den en büyük farkı çok realist bir adam olması. Musul ve Kerkük işinde de bakmış ki karşısında İngiliz İmparatorluğu var. Neden var?
Petrolü anlamışlar artık. Niye?
Hem bak üç tane
Birinci harpte değil mi? Churchill donanmaya tatbik etti. Yani kömür işi kalktı. Hakikaten bak, Churchill beceriksiz bir politikacı birinci harpte. En büyük beceriksizliği Gelibolu.
evet
Fakat bir şeyi becerdi. Donanmaya, İngiliz Britanya donanmasına e, kömürden kurtardı.
petrole geçildi.
O tabii donanmaya büyük bir kabiliyet veriyor.
Tabii.
Hareket şey bakımından, iaşe şey temini bakımından.
Evet.
Yani petrolü tatbik etti. Onu ettiği andan da tabii Musul'u kimseye yedirmezler. O çok acı.
Şimdi arkadaşım bak üç tane isim var. Hugo de Beck, Richardson ve Lees. Şimdi bu üç tane jeolog yirmi sene Zagros'u haritalamışlar.
Ha.
yirmi sene. Bunlar arasından Lees yirmi sene <coughs> Kürtlerle yaşamış. Çadırlarında kalmış. Ve bu herifler harita yapmışlar.
De Beck, Lord Curzon'a çizgiyi çizmiş. Bunun güneyine Türkleri geçirme diye.
Ee,
Bizim güneydoğu sınırımızı çizen üç tane jeologtur. Ve ne yazık ki Osmanlı İmparatorluğu çöktüğü zaman ülkede doktoralı tek bir jeolog yok. Bir tane bile yok.
ya.
Hani bizimkiler muhteşem Osmanlı'dan bahsediyorlar ya, külahıma anlatsınlar. Tek bir jeolog yok bunu savunabilecek.
Çok acayip.
Ve Lord Curzon İnönü'ye söylemiş. Zannetmeyin ki biz bunu petrol için ısrar ediyoruz demiş. Yalan. Çünkü o sınır bizim meşhur Ankara Antlaşması'yla çizildi. Lozan'dan sonra İngilizler bugün dahi en verimli kuyulardan birini hemen deliverdiler. O Anglo-Persian Oil Company. İşte suda bizim başımıza gelecek olan bu.
Evet.
Evet, bu çok önemli.
Anlatabiliyor muyum?
Yani bu suyu kontrol edemezsek hem kendimiz kururuz hem de el alem kurur.
Herif.
Böyle ta okyanusun ötesindeki cahil serserilere ve aşağıdaki hayalperest takımına, kendi vatandaşlarının ve memleketinin bile çoğunluğunun tasvip etmediği tiplere bu şeyi, meydanı bırakamayız. Yani bizim de artık bir imperyal şerefimiz var beyefendi yani.
Aynen öyle abicim.